Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte heyecanlı başlayamıyorum maalesef. Çünkü P K X'teki hesabım çalındı az önce. Of, baya kötüydü. Hesabıma şu an biri girdi. Keşke o anı size gösterebilseydim ama gerçekten biri girdi. Çok korkuyorum. Zeynep'e gir dedim ama belki dinlememiştir. Zeynep girmezse babam telefondan hesaba giriş yapıp tüm petleri kendime aktaracağım. Arkadaşlar doksan yedi petim vardı, gitmiş mi? Arkadaşlar yeni güncellemeyi de çekemedim. Çok üzgünüm. Bayağı üzgünüm. Hesabım dik dik çalındı. Bugün hesabımın çalındığını ve yeni şeyleri göstereceğiz. Uzun bir video olacak. Sakın ayrılmayın. Arkadaşlar çok kötüyüm. Gerçekten hesabım çalındı. Bir kişi hesabıma girdi. E-postamız çalındı. Şifreyi nasıl girdi ya? Ben daha şifremi unutmuşum. Abim koymuştu şifremi. O girmiş olmasın ama hiç bilmiyor ki ne hangi oyundur. Çok korkuyorum. Az önce dedi ki oturumdan başka bir cihazdan bağlandığı için bağlantı hatanız tehlikeli, öyle bir şeyler dedi. Çok kötüyüm. Tüm petlerim boşuna gidecek. Zeyno'ya gir dedim, inşallah girer. Baksanıza. Şu petlerine bakın. Ben para vermeden aldım bunları. Hepsi gidecek. Özellikle şu, bu paralıydı. Biri verdi. Karşılığında çok gereksiz bir şey verdim. Görmek de istemezsiniz. Sonra bu var. Bunu en yakın arkadaşım verdi. Kaybedersen Trix'im. Onun için üç yıl harcamış olabilirim. İki ayaklı arcada ve yerçekimi botu, öbürleri ise çok değerli benim için. Ama cidden hesabım çalındı. Bunun için çok kötüyüm. Petlerimi birisine mi dağıtsam? Ya of, çok kötü. Zeyno gir şu oyuna. Arkadaşlar ben Zeynep'in mesajına bakacağım. Sakın ayrılmayın. Arkadaşlar az önce error yedim ama bağlantım kesildi. Bir hesabıma girmedi, merak etmeyin. Çok kötü hissediyorum. Bakın şu şey var ya, o bende var. Benim kedim. Ya bir git, hesabım çalındı benim.
Şu an girebiliyorum ama az önce videoda olsaydım var ya, hesabıma biri girdi. Neyse ki hemen ben de girdiğimde bir daha girmedi. Ben de videoyu başlattım. Ben hemen girdiğim için bir şeylerimi almadı, çalmadı. Uf, hacker mı ne? Ben daha kendi şifremi bilmiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Neyse biz videomuza başlayalım. Hesabımız belki böyle şeyler geldi. Ben geç yaptım çünkü bunlar da gelsin diye. Bir de çok işlerim vardı. yüz altmış beşe ben olsam vermem yani. Çok da güzel durmuyor. Zaten param yetmiyor. Şunu aldım. Her neyse. Bu ne? Aa, Wednesday değil mi bu? Evet, direkt o. Hayatlı oyuncak bebek. Bunun da dansını alalım. Şimdi hepsini deneyeceğiz. Şimdi bak, bende olan kostümü var. Param yetmiyor maalesef. Lan benim yüzüm. Neyse, bunlar yine geldi. Artık gelmeyecek. Ben aldım video dışında. Bunu alamadım. Alayım. Alamıyorum. Sağ olsun. Ya bir git benim hesabım için. Ay bu çok tatlı. Neyse, sırası değil. Param yetmiyor. Normal günlük için. Bu ne? Bu ne? Ya para toplayayım ben. <laughs> Neyse, bunlar zaten paralı. Ben bu box'a gidip bunu alacağım, merak etmeyin. yüz on. Bu üç mü? Bir. Birini yüz on vermeyin. Gelin bana, ben size veririm. Üç tane var bende. Bunlar boş şeyler. Başka? Ama Enderman değil mi? Minecraft'ta var bu. Aa, Megan. Megan. Peşidas. Ay bu da bir tane var. Nihahaha tarzı kıyafet. Bu kadar sanırım. Evet. Ha, bu arada bu petler gelmiş. Bu doksan aslında iyi. Ay, değerli petlerden biri. Başka? Aa, bu scooter gelmiş. Şimdi hepsini parayla toplayıp alacağız. Ama ben sanırım şey yaparken bile, reklam izlerken bile, şeyler yaparken bile videoyu açık bırakacağım. Hesabım çalınmış. Çok korkuyorum. İlk önce danslara bakalım.
Bu ne? Abi Wednesday'in dansı. Oh, dance, dance, dance with my hands. And... Lan oyun bug'a girdi. Hı. Neyse durduralım. Şimdi görev yapacağız saatten. Ne diyor? Evcil hayvanı beş oyuna karşı savaş. Hayır. Meyve görevini doksan saniyede kısa tamamla. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz Robux alırım, yeter mi bilmiyorum. on Robux bana yeter. Robux'a çok ihtiyacım yok. Kaykayla gidelim. Şimdi meyve görevini yapacağız. Ay ne değişmiş. Bu arada güzel bir şey gelmiş. Çok güzel. Böyle hemen gidelim. Görev. He. Pizza sandım ya. Ya in şuradan üf. Karakter de ne yavaşmış be. Bakın bu şey geldi. Birazdan yanına geleceğim. Sana yardım edemem. Şöyle. Yapıyoruz. Karpuz, karpuz. Karpuz sevmeyen var mı? Çürükse sevmem. Bu bitiyor bununki. Tamam. on beş tane şey toplayacağız. Arkadaşlar bazen sesler gelebilir. Neyse. Ya kaç tane kaldı? Bu arada sahte ağaçlar. Bir de P K X'te çok saçma gelen böyle P K X'in